Evet sevgili dostlar, bugün on dört Ekim iki bin yirmi beş akşamı gecesi saat on gibi Samsun'dan hayırlı akşamlar diliyorum. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun İlkadım Tepecik evlerinden selam ve saygılarla yine bir yayına başlıyoruz. Arkadaşlar, son iki gündür, üç gündür allak bullak olduk. Neden dersiniz? İki cenaze, bir düğün bu araya sıkıştı. Yani hem düğüne gittik, hem iki cenaze yaşadık. Allah bize bir imtihan veriyor ama ben anlıyorum da anlayamayanlara çok var. Arkadaşlar şimdi nereden baksan bakın, acı, hastalık, keder, üzüntü hep beraber yaşıyoruz. Nereden bakarsan bak insanı yıkıyor. Yani insanı yaralıyor. Arkadaşlar çay koydum da çay içiyorum bu arada. Çalışıyordum, işimi bıraktım. Yani ee, dedim sizinle beraber yayınımızı yapalım. Normal videomu yapamadım. Yani üç günden beri yani allak bullak olduğum için normal şekilde size yayın atamadım. Atamıyorum da. Şimdi arkadaşlar iki cenazemiz oldu. İki cenazeden ben size cenaze görüntüsü atmadım. Atamam. Çünkü sıkıntı var. Şimdi acının içerisinde video çekilmiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Çekmiyorum da. Fakat ölüm o kadar acı ki arkadaşlar. Allah kimsenin ocağına vermesin diyorum ama ölümünde kurtuluş yok. Her canlı toprakla buluşacak. Gelelim konuya. Cuma günü haber geldi. Dediler ki efendim yine arayan baldızımdı, büyük baldızım. Rahmetli eşimin ablası. Yani beş kardeş bunlar. Benim eşim onun bir altında. Tabii hayattan ayrıldı elli üç yaşında. Neyse enişte dedi böyle böyle dedi. İsim vermeye başlar. Yengemizi vefat etti. Abimizin, eşimin, rahmetli eşimin eşi. O da hasta, eşi de hasta. Yani abimiz de rahatsız. Bugün cenazedeydi. Çocuk gibi kalmış yani, çocuk gibi yani. Yani böyle küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş. Bazen diyorlar aklı arada bir gidiyor diyorlar, bilmem ne falan söylüyor ama arkadaşlar o kadar biz de yaşayamayız ki. O kadar o adamın yaşadığı kadar biz yaşayamayız arkadaşlar. Onlar seksen doksan devirdiler. Eski insanlar arkadaşlar, eski insanlar. Neyse arkadaşlar. Onun eşi, yengemiz çok değerli bir insandı. Çok insanı üzmeyen bir kişiydi. Onu kaybettik. Ben cuma günü apar topar kahvaltımı ettim, yerimi alak. Direkt ben köye gittim.
Ayşe köye gittim ama nasıl gittim ben de bilemiyorum. Yani ayağım bende değil yani. Gidiyorum ama kafam allak bullak. Ayşe şimdi gittim. Dedi ya baldızım ben de aldı diye geçerken dedi. Ben de indim evin olduğu, olduğu yere. O benden önce gitmiş. Neyse ben telefonla aradım. Enişte ben dedi geldim dedi. Sen dedi yukarıya gel dedi. Cenaze evine dedi. Tamam. Evimden oradan döndüm tekrar aşağı geri. Oradan ben bastım cenaze evine. Onun abisi oluyor. Rahmetli eşimin de abisi oluyor. Baldızımın da abisi oluyor. Evine gittik. Cenaze evine. Tabi ağlayan, sızlayan, yıkılan, parçalanan böyle gidiyor. Sesle durulmuyor. Tabi Kur'anlar da okunuyor bu arada. Yani öğle namazı da yaklaşa baktı. Neyse cenazeyi aldılar. Kamyona koydular, kasaya koydular. Cami yana götürdüler. Köyün camisi. Aslında köyün ismini de vermeme gerek yok diyorum ama yine de benim eşimin köyü arkadaşlar. Çarşambaya bağlı bir köy. Ordubaşı mahallesi geçiyor. Neyse arkadaşlar gittik. Cenaze namazına daha vardı. Eşimin kabrini ziyaret ettim. Ona dua ettim. Bütün ölmüşlerimize dua ettim arkadaşlar. Hepsine. Bütün canlılara, dünyada kopan canlılara hepsine dua ettim arkadaşlar. Ben de ayrıyım arkadaşlar. Ben bütün ölülerimize dua ederim. Bütün artı bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bir mezardan geçen yanına geçerken mutlaka dua edin. Yani kimin olursa olsun fark etmez arkadaşlar. İnsanlık görevimiz arkadaşlar bu bizim. Bugün varız, yarın yokuz. Bizim de arkamızda bir dua etsin diye istiyorsanız mutlaka mezarlara gidin, dua edin. Veya hastanelere gidin, acil hasta yatanları ziyaret edin. Hastaları ziyaret edin, mezarları ziyaret edin. Hastanede can çekişenler var. Bir sürü insanlarımız var arkadaşlar. Yani ibret-i alem için bunları yaşayın diyorum ben size. Neyse arkadaşlar gittik. Tabii bir cenaze namazı geldi, yaklaştı. Cenaze namazına girdik. Şimdi rahmetli kayınçımın <laughs> oğluyla beraberiz. Aynı saftayız. Caminin içi dolmuştu. Biz de caminin dışında bir boşluk var. Orada namaz kılıyoruz. Cuma namazı edra edeceğiz. O telefonunu kapadı. Ben kapamadım. Niye kapamadım arkadaşlar biliyor musunuz? Samsun'da hastamız var. Kayınvalidemizin durumu kritik. Oradan haber gelir diye ben telefonumu kapatmıyorum. Bazılarında demiş sizden. Enişte dedi, durumu dedi, anam dedi, iyi değil dedi. Adam dedi, son üç, üç gündür dedi, sıkıntıda dedi. Adam dedi, acı acı soğukluk var dedi, vücudunda dedi, şey var dedi, ısıtamıyor dedi, kendine dedi. Yani yüzünde var dedi soğukluk dedi önce bana. Sonra soğukluk bütün vücuduna yayılmış. Yani kayınvalidem usul usul cami biliyormuş ya, kimsenin haberi yokmuş yani. Nur içinde yatsın. Çok güzel bir insandı. Neyse arkadaşlar.
Ben Cuma'nın farzına başladık. Hoca başladı. Cuma'nın farzı kılıyoruz. Ellerimizi bağladık. Rüküye gidiyoruz. Secde yapıyoruz. Ayaktayız derken arkadaşlar daha birinci rekatta Cuma namazı biliyorsun farzı iki rekat. Daha birinci rekatta telefon çalmaya başladı. Ayaktayız. Arkadaş ben yerin dibine gireyim ama yapacak bir şey yok. Telefonu da açamıyorum. Kapattım. En son telefonu attım. Hep kapattım, kapatamadım. Namazdayız ya. Nasıl yapayım yani? Neyse arkadaşlar. Kapatıp tekrar çalıyor. Yani farzın sonuna geldik. Oturacak, ettehiyat okuyacağız. Telefon yine çalıyor. Artık telefonu yani kırasım geldi orada. Neyse arkadaşlar. Farzı kıldık. Son sünneti ee, şey yapacağız. Apar topar kıldık. Ben camide Zeki Baba çıktık. Dedim Zeki sen şunu bir ara. Halan niye arıyormuş bak şuna. Ben dedim arama hakkım yok, sen ara. Neyse aradı. Yani kayınvalidemin evde sağlık gelmiş de aramız sağlığı evde sağlığı da gelmiyordu. Bazı bir seriyordu haklı olarak. Evde sağlık gelmiş. Reçete yazmış anama, kayınvalideme. Gitmiş. Allah razı olsun diyelim ya da. Haşa ilaçları yazmış ama biz neyse apar topar cenaze namazını da kıldık. Oradan ben apar topar bastım. Yaya olarak da arabanın yanına gidiyorum yukarıya. on dakika bir yol yürüdüm arkadaşlar. Bir de işte bir yaşlı da var. Hepsi de var. Neyse arkadaşlar. Arabanın yanına vardım. Enişte hadi gidip bir yerin beş dakika dedi. Adamın dedi ilaçlarını alıp gelelim dedi. Nerede alacağız dedim. İşte bir yerde dedi. Tamam dedim. Çarşamba'dan köyün arası arkadaşlar. Gidiş geliş yine yarım saat bir saat sürüyor arkadaşlar. Yani yolda çalışma var. Yolda kalabalık. Bir de çarşamba işte trafik var. Neyse arkadaşlar gittik. İlaçlar aldık. Oradan karnımız acıkır dedik. Bir daha alalım biz oradan dedik. Bir daha aldık. Çarşamba'nın meşhur fırını var. Reklamını da söylemeyeyim ismi arkadaşlar. Batı yakasında. Çok meşhur fırın arkadaşlar. Çok da güzel pide yapıyor. Allah razı olsun. Bir pide aldık. Bir de yiyerekten köye geldik. Tabii o arada direkt ben yine tekrar cenaze evine çıktık. Ee, yengemizin cenaze evine çıktık yani. Yengemiz defnedilmiş. Fakat biz definde olamadık. Çünkü biz direkt çarşıya geldik. Orada biraz kaldık. Hadi. Dostları Samsun'a. Samsun'a geldik.
Cuma, tabii Cuma akşamı, tabii Samsun'a geldik. Cumartesi sabahtan baldızım köye gitmiş. Olacak ya. Bence gitmesi daha iyi ama gitmiş. Yani gider ya, durmaz, o işi var köyde. <coughs> Gitmiş ama anamın durumu daha da kötüye gidiyor. Onu baldızım fark ediyor, küçük baldızım. O bakıyor ya ona. Pazar günü oluyor. Pazar günü bu sabahtan panik halinde çocukları kaldırıyor. Benim kızım da orada ya. Benim kızım olsun, Emrah olsun kaldırıyor hepsini ayağa. Hadi çocuklar kalkın. Kahvaltı mahvaltı nerede? Çocuklar yatayım. Pazar günü dinlenecekler ya. Nerede dinlenme? Apar topar ambulans çağırıyor. Ambulans geliyor eve. Hemen kayınvalidemi Samsun'da bizim en yakın hastane burada Araştırma Hastanesi. Oraya götürüyor. Fakat benim bundan hiçbirinin haberim yok. Haber bize İstanbul'dan geliyor. İstanbul'da benim baldızım var. Kulaklar çınlasın. Bu köyde. O beni arıyor İstanbul'da. Enişte ne var? Hayırdır? Dedim. Böyle bir durum var dedi. Anamı dedi acile kaldırmışlar dedi. Sen haber yok mu dedi. Ben de onlara ulaşamıyorum dedi. Onlar da telefonu kapatmadı, cevap vermiyor dedi. Nasıl cevap versinler ki? Baldızım telefonu almamış yanına. Benim kızım telefonuyla idare ediyorlar. Sonra ben telefonu aldım götürdüm ona da. Neyse. Orası uzun hikaye. Ben evden hemen apar topar hastaneye geçtim. Kahvaltıda yermelik yaptım işte, bir şey yedim falan. Her temasında bir ekmek alayım da evde bulunsun dedim. Arkadaşlar, yaşayacaklarımız ibret alem için bir imkan, şey, bir şey, bir imtihan vesikası. Hastaneye gittik. Buldum. Hastanenin başında bir kişi kalması gerekiyormuş. Ama baldızım uğraşıyor zaman tek başına. Ağaç. Bir de onun şekeri de var. Neyse arkadaşlar. Röntgene gidiyor, efendim şeye gidiyor, tomografiye gidiyor, götürüyorlar. Her tarafa gidiyor garibim. Anam da anam götürüyorlar. Yani sonuçlar hiç iyi çıkmıyor. Ne yapacak? Arkadaşlar, o arada doktor değişiyor. Biz çünkü saat gece ona kadar hastane hastanede bir çıkamadık arkadaşlar hastanede. Onda özel hastaneye yatırıldık. Oradan bastık Samsun'a gideceğiz. Samsun'a çarşambaya geldik. Özel hastaneye onda biz özel hastaneye gittik.
Oradan beri durma yok. Hemen şeye gel. Düğüne gel. O hastamız kayınvalidemizin oğlunun kızının düğünü var. Yani düğününe, düğüne de katılamadık arkadaşlar. Düğün de yaptı bizim için. Biz düğüne gittik ama düğün dağılmıştı. Neyse. O gün yağmur yağıyor, sıkıntı büyük. Efendim nasıl hastanede acı görüyoruz. Ben tekrar eve geldim arkadaşlar. Ne yaptım biliyor musunuz? Beni gülersiniz. Ekmek vardı. Ekmeği dörde böldüm. <coughs> Çeyrek ekmek, çeyrek ekmek yaptım. Dört ek parça yaptım. Ben de açım. Bir çeyrek ben yedim. Bir çeyrek baldızımın birine verdik. Bir çeyrek baldızımın biri yedi ikisinde. Helal olsun yiyecekler. Ben yiyenden, yiyenden korkmam. Yemeyenden korkarım. Yesin. Olsa da yine yesin. İmkan olsun. Arkadaşlar onlar da el açık. Ben de öyle şeyim yok. Ben de böyle şey yapmıyorum böyle. Siz söyle yani. Şeyden de değilim yani böyle. Yani biraz e ben de yani ben babamda gördüğüm gibi ne varsa marketten alıyorum, götürüyorum. Meyve suyu aldım, ne aldım. Götürdüm yani helal olsun. İsmi aç kalmasın arkadaşlar. Orada sıkıntı büyük yani hastanede. <coughs> Hastane orada kantin var ama kantinde bir şey değil. Devamlı yenmiyor. Çok pahalı da bir şey artık altına kalkılmıyor. Neyse arkadaşlar. Söylemez olmasın. Oradan özel hastaneye sevk ettiler bize. Aslında iş çekmese daha iyiydi. Yani anamızın rahmetli lıkır lıkır can veriyor. Yani biliyorlar can verdin de niye özel hastaneye gönderiyor bize? Deyin kardeşim abi halında hastanede hastanede elinize can versin desene. Ben bize babamız öyle verdi rahmetli babamızı. Dedi ki bu hastanede kurtuluş yok. Alın bu elinize can versin. Biz babalarımızı aldık hastaneden. Babamız yolda vefat etti. seksen sekizde. Neyse biz de onda e, bıraktığımız hastaneden sabaha karşı aramışlar bunu. Sabah yani sabah. Neyse hastanın sorumlusu kim işte bu baldızın ismini verdim bilmiyorum. Telefonu var her şey var orada. Ee ne oldu? Efendim hastanızın kalbi durdu annenizin. Yani öldü demiyorlar da kalbi durdu diyor arkadaşlar bak. Yani ince bir olay var burada. Neyse. Onlar apart var oğluyla beraber gidiyor hastaneye. Atakum'a medikal ne kadar özel hastane. Neyse arkadaşlar. Kızım beni arıyor. Baba ne var kızım hayırdır? Baba ne yapıyorsun? İyiyim kızım oturuyorum çay içiyorum. Oğlu çay içiyoruz balkonda. Erken kalktı. O da erken kalktı ben de erken kalktım. Uyumamış. Neyse arkadaşlar. Biz Anneannem dedim kalbi tuttu baba. Siz de gidin. Sen de git. Bir bak. Ben durur muyum? Çocuğa dedim oğlum dedim. Sen dedim nasıl üçte çağırırsın dedim. Madem öyle dedim. Biz üç ayda gidip geliriz dedim. Bak bir de bizim plana bak, Allah'ın planına bak. Nerede üç ayda gidip gelmek? Hastaneye gittik arkadaşlar. Evrak veriliyor. Oraya git, buraya git. Hastaneden canlı çıkarman da zor, ölü çıkarman da zor arkadaşlar. Cenaze çıkarmak da zor. Bir sürü hikaye. Kapıda bekliyor, oradan kağıt verilecek, kağıt alacaksın. İşte efendim cenaze arabası söyleyeceksin. Bir sürü hikayesi var. Yani çok ince, kıl tüy çok. Neyse hepsini yaptık, başardık. Hastaneye çıkamız on on bir gibi oldu. on gibi oldu. Biz oradan arkadaşlar cenazemizi, kayınvalidemizi aldık. Onları çarşamba gönderdik. Ben geriden geliyorum. Onlar benden önce gittiler. Geriden ekstra toplayacağım. Bilmem ne yapacağız. Ona göre ben köye gideceğim. Halledeceğim. Geri, geri bana ait. Neyse arkadaşlar. Onları gönderdim. Ben eve geçtim. Oradan gerekenleri aldım. Nenenin istediklerini hepsini aldım. Apar topar çarşambaya. Oğlum da yanımda. Oğlum nasıl alacaktın sen? Üç yer iş alacaktın, ne oldu? Baba dedi bunu halledeceğim ben de. Sen canını sıkma dedi. O telefonda aramış olmuyor. Siz birinciye yakın değilsiniz falan filan demişler onlara. Bu da şimdi ne yaptı? Formun bir şey oldu. Dilekçe verdi. Öyle yazdı. Öyle kabul ediyormuş. Onu yazdı. Gönderdi. Şimdi kız da bugün izinliydi. Oğlum iki gün izin almış oldu. Kız bugün izin aldı. Bugün de kayınvalidemizi toprağa verdik. Ağlaşmalar, sızlaşmalar, kederler hepsi üste geldi mi abi? Yıkıldık yani. İstanbul'da gelen oldu, orada burada gelen oldu. Hepsi de geldik. Ya Allah gelenden razı olsun diye hepsinden. Toprağa verdik. Gerisin geri geldik. Acı, keder, üzüntü bizi yıktı. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz şimdi benim eşim elli üç yaşına gitti. Bu yıl dördüncü yılıydı. Üç, üç yıl doldu benim eşimin. Şu anda üç buçuk yıl zamanında anasına kavuştu. Yani fazla beklenmiş oldu. Orada kim bilir kaç gün beklemiş oldu. Oranın kanunu bilemiyoruz. Oranın öbür, öbür alemin zaman farkı farklı. Bu dünyanınki farklı arkadaşlar. Neyse. Hemen onun yanına yere kazdılar. Yeri kazıldı. Yeri de güzel arkadaşlar. Kayınvalidem. Allah'ım gittiği yerde utandırmasın. Çok güzel bir şekilde defnedildi. Hayır dualarla toprağa verildi. Tabii yengemiz de aynı şekilde oldu. Yengemiz de hemen üstünde yatıyor. Üst tarafında. Nur içinde yatsın arkadaşlar. Hepsi gittiler. Hepsi bizim için çok değerli insanlar arkadaşlar. Büyüklerimiz birer birer gittiler arkadaşlar. Sıra yavaş yavaş bize geliyor. Gemiye çekiliyoruz ya.
Arkadaşlar ölümün yaşı yok. Genci yaşlısı falan yok. Ne zaman gideceğimiz, nasıl gideceğimiz hiç belirsiz. Şimdi orada şey yaparken bir de yolda kaza geçirdim. Arkadaşlar araba elimden resmen kaydı ya. Kanala düştüm. Sağ olsun orada bacanamın kardeşinin oğlu vardı. Minibüsten onu çıkarttı ben orada. Allah olsun abisi. O da bizi çıkardı. Allah düşürmesin arkadaşlar ya. Vallahi billahi. İnsanoğlunun başına her şey geliyor. Her şey geliyor. Ama insanoğlu yine de yapacağını yapıyor arkadaşlar. Bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Ama yani bildiğim şey var. Cuma günden beri arkadaşlar darmadumanım. Daha hala kendime gelemedim. Dün akşam da saat ikiye kadar uyumadık. ikide ancak kendime bir yer bulabildim. Evde kalabalık arkadaşlar. Ev büyük kayıncımın da. Allah'tan çok da gelen giden oldu. Herkes o akşam orada kaldı. Bir kısmı cenazelerin yanında kaldı. Cenaze çünkü evdeydi arkadaşlar. Cenaze bir gün evde bekletiliyor. Tabii soğuk hava deposu var yanında. Cenaze yanında yattılar. Bir kısmı da herkes odalarda yattı arkadaşlar. Yani diyebilirim ki cenaze evinde o akşam benim bildiğim kadarıyla en kötü otuz kişi vardı yatan. Belki de daha fazladır. Ev büyük arkadaşlar. Altlı üstlü. Köy evi. Sağ olsun kayınçım da yapmış. Allah utandırmasın. Yani planı proje yapmış gibi ya sanki. Şimdi arkadaşlar şunu söylüyorum. Allah acı keder hiç kimseye vermesin. Hiçbir kula vermesin. Biz gerçekten Cuma günden beri bayağı uğraştık. Zaten iki yıl, iki yıl, iki ay, yani iki yıl, iki aydan beri de kayınvalidemin hastayla uğraşıyoruz ki yani düzelir diye umut ediyoruz arkadaşlar. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Hep geçen gün geriye gidiyor. Allah düşürmesin kimseyi. Arkadaşlar alacağım o ki çok da kalabalıktı. Çok da güzel bir cemaat oldu kayınvalidemin. Çok da insanlar geldi. Çok da güzel insanlar geldi. Allah hepsinden razı olsun. Bir şey diyecek halde yok arkadaşlar. İnsanlar çok farklı. Herkes herkes yanlış anlıyor. Kimin ne olduğu kimse bilmiyor. Üzülüyorum. Arkadaşlar bu konuda fazla konuşmaya gerek yok. Ben yayını burada sonlandırıyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. Bir başka yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Ben bu vesileyle başta sevgili eşim, rahmetli eşim olmak üzere onun nazarında bütün ölmüşlerimize, sevgili yengemize, sevgili kayınvalidemize Rabbim gani gani rahmetle muamele etsin.
İsimsiz olanlar var. S M S unutmuş olanlar var. Onlara da dua ediyoruz. Allah bunlara da kabul eder. Bakalım cennet. Şehitlerimize dualar ediyoruz arkadaşlar. Nur içinde yatsınlar. Hepsi Peygamberimize komşu olsunlar diyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Beğenip yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Bay bay.